Ama herkesin düşüncesine saygım var.
Affet abi beni. Abimsin. Ama bırak onlarla bir olup adam öldürmeyi. Aynı havayı bile nefes almak istemem. Zoruma gidiyor abi.
Yusuf, abi haklı. Şimdilik kan kusup kızılcık şerbeti içtik diyeceğiz. Faysal öldürdükten sonra Allah kerim.
Zorlama Bayram abi. Gelmem. Abimi öldüren adamlarla yol mu yürüyeyim?
Tamam Bayram. Bırak gelmesin. Kardeş, şu gömdüğümüz parayı çıkarın yerinden.
Buyur abi.
5 milyonunu bana getirin. Geri kalanını mahalledeki garibanlara dağıt.
Nasıl dersin abi?
Sen de mahallede gençlerin başına dur kardeş. Malum ölümlü dünya. Gidip de dönmemek var. Ali hakkını helal et kardeş. Sağ ol her şey için.
Eyvallah abi. Allah yardımcın olsun.
Siz gidin kardeş, ben gelirim.
Abi zorlama.
Git kardeş.
Demir abi.